Sayın Türkiye Bankalar Birliği'nin saygıdeğer Genel Sekreteri ve çalışanları, Azerbaycan Bankalar Birliği'nin değerli temsilcileri ve çalışanları, diğer Türk devletlerinin saygıdeğer misafirleri, değerli katılımcılar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün burada finansal hizmetlerdeki teknolojik gelişmeleri ele almak üzere toplanmış bulunuyoruz. Günümüzde finans sektörü, teknolojinin sunduğu olanakları büyük bir hızla benimsemekte ve aynı hızla dönüşmektedir. Finans ve ticaret alanında gerçekleşen ve özellikle bankacılık sektöründe iyi örneklerini görüp pratik ettiğimiz dijitalleşme sürecinin tarihinde özellikle iki bin sekiz küresel kriziyle birlikte fiyat istikrarının yanında finansal istikrarın da önemi anlaşılmış ve yeni teknolojilerin kullanımıyla ekonomiler daha dijital hale gelerek bu süreç hızlanmıştır. Bununla beraber özellikle son on yıllık dönemde akıllı cihazlar ve mobil internet kullanımının ciddi bir şekilde artışıyla finansal hizmetler de teknolojiyle yakın bir ilişki içine girmiştir. iki bin on dokuz yılındaki Covid pandemisiyle birlikte dijital dönüşümün var olan hızı daha da ivme kazanmış, dijital teknolojilerin yoğun bir biçimde kullanıldığı finans sektörü de bu dönüşümden en çok etkilenen sektör olmuştur. Özellikle bu dönemden sonra bankalarda uzaktan müşteri ediniminin, temassız ödemelerin, mobil cüzdanların ve diğer dijital ödeme yöntemlerinin artışına hepimiz tanık olduk. Bu hizmetlerin artışıyla birlikte müşterilere geniş bir ödeme yelpazesi sunulmasının yanı sıra finans sektöründeki işletmelerin de verimliliğinin arttığını görmekteyiz. Bu gelişmeler çerçevesinde önümüzdeki dönemde de finans sektöründe dijital dönüşümün hızının ivme kazanarak devam edeceği açıktır. Özellikle müşteri davranışlarını anlamak, kişiselleştirilmiş hizmetler sunmak ve risk yönetimini optimize etmek için yapay zekanın kullanımının artmasıyla finansal hizmetlerin niteliği değişmeye devam edecektir. Bu noktada ifade etmek isterim ki, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu olarak biz de dijitalleşme sürecinde yaşanan gelişmelere öncü olma gayretiyle yürüttüğümüz çalışmaların yansımalarını görmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Bundan sonraki süreçte de tüm dünyada ve Türkiye'de dijitalleşme alanında yaşanan gelişmeleri yakından takip ederek, müşteri ihtiyaçlarını ve çevre risklerini gözeterek çalışmalarda bu gayrette olacağız. Bu kapsamda iki bin yirmi üç yılının bitmesine sayılı günler kala, yakın dönemde gerçekleştirdiğimiz ve sektör tarafından da başarıyla benimsenen çalışmalarımızdan bahsetmek isterim. iki bin yirmi yılında yayımladığımız bankaların bilgi sistemleri ve elektronik bankacılık hizmetleri hakkında yönetmelik ile güçlü kimlik doğrulama, bulut bilişim, açık bankacılık ve uzaktan müşteri edinimi gibi hususlarda sektöre yeni açılımlar getirdik.
Ayrıca söz konusu yönetmelik ile elektronik bankacılık hizmet kanalları içinde uluslararası düzeyde güvenlik ve hizmet standartları belirledik. Bu sayede aslında sadece bankacılık sektöründe değil, finansal ekosistemdeki bütün paydaşlara yeni açılımlar getirilmiş, ülkemizde finansal teknolojilerin gelişimine katkıda bulunulmuştur. iki bin yirmi bir yılı Mart ayına yayınladığımız bankalarca kullanılacak uzaktan kimlik tespiti yöntemlerine ve elektronik ortamda sözleşme ilişkisinin kurulmasına ilişkin yönetmelik ile bankaların tamamen dijital ortamda müşteri edinmeleri imkanını getirdik. Türkiye Bankalar Birliği ve Türkiye Katılım Bankalar Birliği'nin iki bin yirmi üç yılı Ekim ayı verilerine baktığımızda yönetmeliğin yürürlüğe girdiği iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayından günümüze kadar on milyon üzeri gerçek kişi bankalarda başarılı bir şekilde uzaktan müşteri olmuştur. Gerçek kişilerin bankalarda başarılı bir şekilde uzaktan müşteri olabilmesiyle birlikte sektörün uzaktan müşteri ediniminde yeterli olgunluğa ulaştığı ve sektörün ihtiyaçları göz önüne alınarak ticaret siciline kayıtlı tüzel kişilerin de bankalarda uzaktan müşteri olabilmesinin önü bu sene Mayıs ayında söz konusu yönetmelikte yapılan değişiklik ile açılmıştır. Alınan değişikliğin yürürlüğe, yürürlüğe girmesi sonrasında bazı bankalarımızda ticaret siciline kayıtlı tüzel kişilerin uzaktan müşteri kabul süreci başlamıştır. Gerçek kişilerin bankalarda uzaktan müşteri olmasındaki başarının tüzel kişilerde de gerçekleşeceğine inandığımızı belirtmek isterim. Bununla birlikte uzaktan müşteri ediniminde engelli müşterilerin zorluklarını gidermek amacıyla hükümler de ihdas edilmiştir. Ayrıca söz konusu yönetmelikte yaptığımız değişiklik ile uzaktan kimlik tespiti sürecini kolaylaştırmak ve hızlandırmak adına müşteri temsilcisi tarafından gerçekleştirilecek kontrollerin yapay zeka uygulamalarıyla desteklenmesinin de önü açılmıştır. Bu kapsamda iki bin yirmi dört yılında uzaktan müşteri ediniminde yapay zeka uygulamalarının kullanılmasına yönelik detayların yer alacağı alt düzenleme çalışmalarımızı tamamlamayı hedeflemekteyiz. Ülkemizde ve dünyada yaşanan dijitalleşmeye yönelik müşteri alışkanlıkları göz önüne alındığında finansal hizmetlerin ve bankaların da dijitalleşmesinin kaçınılmaz olduğu gerçeği ve finansal kapsayıcılığın arttırılması hedefiyle şubesiz şekilde faaliyet gösterecek dijital bankaların altyapısını tesis etmek için dijital bankaların faaliyet esasları ile servis modeli bankacılığı yönetmeliğini iki bin yirmi bir yılı sonunda yayınladık. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından şu ana kadar dijital banka olarak faaliyet göstermeleri için beş adet kuruluş izni ve bu kuruluşlardan iki tanesine dijital banka faaliyet lisansı verilmiştir. Böylece bankacılık sektöründe finansal inovasyonu en üst düzeyde teşvik ederek bankacılık hizmetleri erişimi kolaylaştırmak hedefine bir adım daha yaklaştığımızı ve bununla beraber dijital bankaların elektronik kanallardan sunulan hizmetlerin sürekliliğini sağlamak amacıyla teknolojiye ayrılacak kaynağın ve teknolojik gelişmelerin de artacağını düşünmekteyiz. Bu noktada kurum olarak dijital bankacılık faaliyetleri ve servis modeli bankacılığının risk yönetim boyutunu da çok titiz bir şekilde ele aldığımızın altını özellikle çizmek isterim. Ayrıca fiziksel şubeler üzerinden hizmet sunan geleneksel bankaların şubelerini kapatarak elektronik bankacılık hizmet dağıtım kanalları üzerinden hizmet vermesinin ancak kurumumuz tarafından çizilen bir plan çerçevesinde olabileceği ve söz konusu durumun da tarafımızca takip edileceğini hatırlatmak isterim.
Şubesiz dijital bankacılık ile birlikte finansal kapsayıcılığın arttırılması amacıyla yine aynı yönetmelik ile servis modeli bankacılığı adı altında talep eden işletme ve yenilikçi girişimlere bankacılık hizmetlerinin bir servis modeli olarak sunulabilmesine imkan sağlanmış olup bu, bu söz konusu hizmetler ile bankacılık hizmetine erişimin kolaylaştırılacağı beklenmektedir. Bunlara ilaveten bahsettiğim yönetmelikte yer alan bazı hükümlerin nasıl uygulanacağı konusunda açıklık getirmek ve olası tereddütleri gidermek amacıyla teknik kriterleri adresleyen iki bin yirmi üç bir sayılı genelge bu sene Mart ayında yayımlandı. Söz konusu genelge ile elektronik bankacılık hizmet kanallarında gerçekleştirilen işlemlerde bankalar ve müşteriler açısından yapılan işlemlerin kim tarafından yapıldığının inkar edilemezliği ve sorumluluk hukuku açısından ispat kolaylığı güvence altına alınmıştır. Ayrıca Bankacılık Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesi uyarınca getirilmiş olan yazılı şekil şartının yerine geçecek yöntemin ve elektronik bankacılık yönetmeliği ve uzaktan kimlik tespiti yönetmeliği ile belirtilen usullerin açığa kavuşturulması, sektörde oluşabilecek tereddütlerin giderilmesi ve uygulama birliğinin tesis edilmesi amaçlanmıştır. Finansal hizmetlerde teknolojik dönüşümü konuşurken özellikle üzerinde durmamız gereken bir diğer meselenin sürdürülebilirlik olduğunu düşünüyorum. Sürdürülebilirlik günümüzde finans dünyasında giderek daha önemli bir odak noktası haline gelmiştir. Finans sektöründe sürdürülebilirlik benimsenmezse uzun vadeli başarı da mümkün olmayacaktır. Bu sebeple gelecek nesillere olan borcumuzu unutmayarak, sektörün bütün paydaşları olarak hep birlikte finansal hizmetlerde sürdürülebilirliği teşvik ederek daha adil, daha çevreci ve toplumsal fayda sağlayan bir geleceği inşa etmeliyiz. Bu anlayış kapsamında P O S cihazlarında kullanılan kağıt miktarını azaltarak yeşil finansmanın gelişimini sağlayacak ekosistemin geliştirilmesi amacıyla fiziki sliplerin elektronik ortamda düzenlenmesini sağlamak adına bankalara talimat verilmiş ve bankalar tarafından dijital slip uygulamasına geçilmiştir. Söz konusu uygulamanın yaygınlaşmasının çevre açısından etkisi iki bin yirmi üç yılı ilk sekiz aylık dönemine ait sektör rakamlarına bakıldığında görülecektir. Söz konusu verilere göre bahsedilen dönemde on yedi milyardan fazla slip basıldığı, bu sliplerin elektronik ortamda düzenlenmesi halinde yaklaşık doksan yedi bin ağacın kurtarılabileceği ve üç yüz milyon T L'den fazla tasarruf edileceği anlaşılmaktadır. Diğer yandan finansal hizmetlerde dijitalleşmenin artışının olumlu etkilerini konuşurken özellikle üzerinde durmamız gereken bir diğer hususun da güvenlik olduğunu düşünüyorum. Dijitalleşme alanında yaşanan gelişmeler, altyapılarımızın ve verilerimizin güvenliğini sağlamanın önemini arttırmış, dijital finansal faaliyetlerin geleneksel finansal faaliyetlerden daha dikkatli şekilde ele alınmasını gerekli kılmıştır. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu olarak biz de dijital ortamda da gerçek dünyada olduğu kadar güvenli ve etkin bir finansal sistem altyapısı oluşturma amacıyla bankalarda bilgi güvenliğinin tesis edilmesi ve olası güvenlik saldırılarına ilişkin tedbirlerin alınması hususlarına azami önem vermekteyiz.
Bu doğrultuda teknoloji alanında düzenleme, uygulama, gözetim ve denetim faaliyetlerini kurumumuzda bilgi sistemleri uyum faaliyetleri tesis edildiği günden bugüne kadar büyük bir özveri ve yoğun bir çalışma yürütmekteyiz. Bu kapsamda sektörün bu noktaya gelmesinde çok değerli katkıları olan eski başkan yardımcılarımızdan Sayın Muhammed Mustafa Cerit ve Sayın Murat Yonaç'a, mevcut başkan yardımcımız Sayın Muhammed Erişen'e ve Bilgi Sistemleri Uyum Dairesi Başkanı Sayın Gülşah Halıcı ve sevgili ekibine teşekkürü borç biliyorum. Yaptığımız ve yapacağımız çalışmalarla önümüzdeki dönemde finansal tabana yayılma ve finansal inovasyon açısından önemli kazanımlar elde etmeyi umuyoruz. Finansın geleceğinin dijital dönüşüm ve inovasyondan geçtiğini düşünerek önümüzdeki yılda sektör paydaşlarıyla önemli projeleri hayata geçirmeyi hedefliyoruz. Finansal hizmetlerdeki teknoloji kullanımının yanı sıra dijital bankacılık ürün ve hizmetleri konusunda özellikle servis modeli bankacılık kapsamında yeni iş modellerini sektörümüze kazandırmayı planlıyoruz. Bulut bilişim, blok zincir, açık bankacılık, açık finans, platform bankacılığı, denetim ve gözetim teknolojileri, büyük veri ve yapay zeka gibi konularda öne çıkan projeler olacağı gibi bilgi güvenliği, operasyonel dayanıklılık, siber güvenlik, kapasite yönetimi, stres testleri ve insan kaynakları gibi konularda da çalışmalarımız olacaktır. Bu kapsamda Türk devletleriyle yapacağımız birçok ortak projenin olduğunu söyleyebiliriz. Küresel ölçekte rekabet etmeden önce bölgesel işbirliği yapmanın önemli olduğunu düşünüyoruz. Kaynakları etkin ve verimli kullanılması adına donanım ihtiyacı anlamında bağımlılığı azaltmak için yeni işbirliklerinin hepimize fayda sağlayabileceğini biliyoruz. Bu çerçevede ortak donanım kullanımı adına birçok proje geliştirerek Türk devletlerinin operasyonel maliyetlerini optimize etmesini sağlayabileceğini düşünüyoruz. Yine ortak yazılım projeleri geliştirerek Türk devletleri arasında pürüzsüz kullanıcı deneyimleri oluşturabilir, ortak altyapı kullanımı da arttırabiliriz. Diğer taraftan siber güvenlik ve dolandırıcılık olaylarına ilişkin bilgi paylaşım platformları geliştirerek yeni dünya düzenindeki siber olaylara da hazırlıklı olabiliriz. Bunlar gibi birçok konuyu karşılıklı işbirliği ve temasları arttırarak ortak zeminde çözüme kavuşturabileceğimizi düşünüyorum. Bu toplantının da bu alandaki gelişmelerin Türk devletleri arasındaki paylaşım noktasında oldukça önemli olduğunu düşünüyor ve benzer etkinlikleri Türk devletlerini finansal teknolojiler alanında birbirine yakınlaşması için fırsat görüyorum. Bu vesileyle etkinliğin düzenlenmesine emeği geçenleri kutluyor, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.